Aslan'a baktığımızda yükselen burcu aslan olanlar özellikle onlar kesinlikle ayın ikinci yarısından sonra daha rahatlar. Ay burcu, yükselen burcu aslan olanlar, güneş burcu aslan olanlar ayın ikinci yarısından sonra çok daha e, rahat olacakları bir süreç var. Çalışma hayatları, iş konuları, sağlıkla ilgili alanlar, günlük rutinleri, böyle bir her şey hızlı gelişebilir ve karışıkmış gibi gelebilir. Bir sürü noktada, bir sürü cephede hani uğraşmaları gerekebilir. Bir sakin olsunlar. Ee, özellikle Venüs'ün de tam karşı burçlarına geçmesiyle ilişkiler anlamında çok şanslı, çok daha iyi ve aktif bir dönemleri başlıyor on dört Şubat'tan sonra. Ee, hem e, Venüs yavaş yavaş işte Şubat'ın ikinci yarısıyla burç değiştirip karşı alanlarına geçecek. on dört Şubat civarında da Güneş karşı alanlarına geçecek. İkili ilişkiler açısından hızlı, tempolu bir süreçleri var. Burası aslan burçları için çok e, aktif. Eski görüşmeler, daha önce tamamlanmamış görüşmeler, çok görüşme yapma potansiyelleri var. Yani işle ilgili bir takım kontakları varsa e, her türlü noktada başkalarıyla olan yürüttükleri işler adına hayli yoğun etkileri var. Bilhassa on dört Şubat'la yirmi beş Şubat arasında bu anlamda çok hareketli bir süreçleri olduğunu söyleyebilirim. Şubat'ın sonunda zaten burçlarında bir dolunay gerçekleşecek. Kendilerini göstermeleri, ortaya koymaları açısından da Şubat'ın son haftası çok rahatlayacaklar. Pırıl pırıl parlayacaklar inşallah.